Gördüm, konuşacağız ya, onları bakacağız. Arkadaşlar sakin olun, yavaştan yavaştan gideceğiz. Yavaş yavaş, hemen girmeye gerek yok. Alıştıra alıştıra. Togg müthiş başarılı olacak ayrıca, ben inanıyorum. Bu ne? Evet. Durmadılar. Durun dedim ama durmuyor. Kaynıyor adamlar. Hayır bakalım. Aç ne olur tıkla. Neler olmuş ülkede. Göster. Şimdi biliyorsunuz Togg var. T Omega Lul G G. Togg.com'u satın almak istemişler alan adı için. Herifin biri de ta 2003 yılında Togg.com'u satın almış. Ve elinde tutuyor. Tamam mı? Ya müthiş bir yatırım bu arada ya. 2003 yılında alıyor. Bugüne kadar elinde tutuyor. Sonra bakıyorlar Togg alınık. Bunlar alamıyorlar. Ya aslında bunu markayı duyurmadan yapmaları lazımdı ama hani biz nasıl bir marka bulduk? Togg. Hemen alan adını alalım. Ondan sonra duyuralım falan yapılması lazım. Yıl 2021, böyle şeylerin düşünülmesi lazım. Ama öyle olmamış. Mesela purplebixi.com'u birisi satın almıştı. Mesela benim gibi yapmayın. Ama ben Togg değilim yani. Ben öyle normal yayınlara başlamıştım. Tutup tutmayacağı bile belli değildi. Ne yaptım? Purplebixi Net'i satın aldım. <laughs> Boşa çıkınca com'u da alırım. Ama şimdi muhtemelen aranızdan biri alacak. Her neyse. Ondan sonra herif bunu 2003 yılında alıyor. Togg oluyor. Aa, bana ver. Yo vermem. Biliyorsunuz bunun çok müthiş şeyleri oluyor. Davaları. Bir tanesi Facebook'u mu? İşte Facebook'u Facebook bir garip satın almıştı herif. Tamam mı? Yani tam olarak facebook.com değil de ona çok benzer. Orayı yazınca onun sitesine gidiyordun. İnsanlar da yanlışlıkla onu yazıp o siteye gidiyormuş falan. Sonra bunu Facebook satın almıştı bilmem kaç milyon dolara. Agam ver bunu bize diye. Ha, Facebook mu ne öyle bir şeydi işte. Bunun dramaları oluyor böyle. Çünkü herif onu almak istiyor. Hani burası benim alan adıma çok benziyor. Benim müşterilerim senin sitene giriyor falan diye milyon dolarlar para ödüyorsun. Nissan'ın da sitesi yok. Nissan Global adamların sitesi mecburiyeten mesela. Neyse abi. Bu herif de o şekilde anlaşamıyorlar sanırım. İçini tam bilmiyorum ya da anlaşma şeyine oturmadılar artık. Emin değilim. Dava açıyorlar direkt. Bu bize verilsin diye. Niye size verilsin ki mıkı? Adam da davaya katılıyor, kendini savunuyor. Hatta diyor ki 2018 yılında kuruldu Togg. Ben bunu 2003 yılında aldım. Hiçbir şey üretmiyor, satmıyor, hiçbir müşterisi yok diyor. Niye verem, niye verem diyor. Mahkemede adamı haklı buluyor. <laughs> <laughs> Togg davayı kaybediyor. Şimdi ya adamla masaya oturacaklar, adamdan alan adını satın almak için çok ciddi bir para ödeyecekler. Bütün dünyada olduğu gibi. Ya da farklı bir alan adı alacaklar, o şekilde devam edecekler. Ya da mahkemeye, üst mahkemeye gidecekler. Bu kararı veren hakim de açığa alınacak. Göreceğiz. Artık hangisinin oldu ya da adamı bir gün sokakta, neyse oralara girmeyelim. Detayları buradaymış. Hadi gel bakalım. <clears throat> Togg.com alan adı için bu adresi 2003 yılından beri sahip olan bir kişi açtığı davayı kaybetti. Dünya Fikri Mülkiyet Örgütü Togg'un domaini tersine ele geçirmeye çalıştığını belirterek şikayeti geri çevirdi. Türkiye'nin otomobili olarak lanse edilen Togg için çalışmalarının hızla devam ettiği söylenirken alan adını almak için girişimlerini sürdürüyor. Daha önce başkası tarafından alınan Togg.com alan adını alabilmek için şikayette bulunan ve konuyu Dünya Fikri Mülkiyet Örgütü'ne taşıyan şirket, Türkiye'den açılmamış, okey. Bu girişimden eli boş ayrıldı. Tamam, oraya hakim açığa alınmayacak. <laughs> Temmuz ayında açılan davaya ilişkin sonuç belli oldu ve WIPO Togg'un alan adını haksız bir şekilde ele geçirmeye çalıştığının ve söz konusu davanın kötü niyetle açıldığını dile getirerek Togg'un şikayetini reddetti. Karşı taraf alan adını satmak istemiyor. Aa, acaba bir site, ya sitede bir içerik var mıdır? Bakalım togg.com. Aa yok, herif random bekledi. <laughs> Omega lol. Hiçbir şey de yok ha sitede. Boş tutuyor öyle herif elinde. Herif yabancıymış. WIPO'nun paylaşmış olduğu bilgilere göre söz konusu alan adı müşterilerine IT hizmeti veren Office of George Cloud isimli bir şirkete ait. Ha, okey. Davada bu şirketin yaklaşık 18 yıldır aktif olduğu ve hizmet verdiği belirtilirken Togg için 2018 yılında kuruldu, hiçbir şey üretmiyor, satmıyor, hiçbir müşterisi de yok ifadesi kullanıldı. WIPO Togg'un alan adını haksız yollarla elde etmeye çalıştığını belirtirken Togg.com alan adının en son 2014 yılında yine aynı kişi tarafından alındığını ve o dönemde Togg ile ilgili hiçbir plan olmadığı için alan adının kasıtlı alınmadığına kanaat getirdi. Dava sonucunda açıklanan bilgilerde Togg'un Togg.com alan adı üzerinde hak talep edemeyeceğini belirtirken Türkiye'nin Otomobil Girişim Grubu Sanayi ve Ticaret AŞ'nin yapmış olduğu şikayet reddedildi. Abi Togg1453.com, Togg2071.com, Togg Abdülhamit.com, 15 Temmuz Togg.com, Togg İlet Başkanlığı, Cumhurbaşkanı'na bağlı Togg Başkanlığı.com.
Bence bu şekilde devam edebilir. Kardeş ben de parasını çekti. İlk 20 kademe 2 idi. Wow, öyle mi? Gözümden kaçtı. Kademe 2 miydi ilk 20? Aa. Tisrock çok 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 teşekkür ederim bu büyük desteğin için abi. Eyvallah, baş tacısın. Çok sağ ol canımsın. Ya da ne bileyim com.tr falan ama com.tr de işte mesela sen globalde de iş yapacaksın ki. O yüzden com.tr çok mantıklı değil. Ne bileyim abi, sonuna bir şey eklersin yine bilmem ne nokta com yaparsın. Bilemiyorum Altan. Herkes time atmıyor. Niye? Ha, abone olmayanlar link yazdığı için bot link atıyor olarak algılıyor ve şey yiyorsunuz arkadaşlar, time out diyorsunuz. Neden bu intihar saldırısı yapılıyor peki şu an? .com'u ayrı yazarsanız sıkıntı olmaz. <laughs> Togg.com.tr var mı? Togg.com.tr. Ama dediğim gibi yani .com'lu bir site daha tatlı olur. Togg TV ne? Canlı inşaat mı? Heye canlı. E bu 2022'de yollarda diyordunuz. Nasıl olacak o iş ya? Fabrika yok daha. E kimse çalışmıyor ki burada. E aha kapattılar. <laughs> Aha canlı yayın gitti. <clears throat> Heye cansız. Aa yok, buradalar. Çalışıyorlar. Aa ustalar menemen yiyor orada herhalde, oturmuşlar. Yemek zamanı. Menemen yeniyor orada şu an. Ama donuyor bu ya. Bu ne rezillik koskoca devlet. <laughs> Tüh tüh. Ya afiyet olsun abi. Kolu 10 lira oldu vallahi. Allah kolaylık versin size de. Verin parasını alın kardeşim. Adam alan adını aldığı için dava. Evet, bu da bir garip. Ama belki şey sanmışlarsa hani biz böyle bir şirket açtık, onlar almışlar. Disrock bitler geliyor mu demiş. Tabii ki eyvallah geliyor. Disrock demiş ki senin gibi genç arkadaşlara destek bizim görevimiz. Disrock çok teşekkür ederim. Utandırıyorsun abi. Ne demek? Çok sağ ol. Nokta kadar iyi bir şey yapabiliyorsam ne mutlu bana. Allah razı olsun. Şımartıyorsun beni. <laughs>